Başka bir ay var mı?
Elbette e, hemen söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de kameri ayların Ramazan'dan hariç böyle Recep ayı, Şaban ayı, Muharrem ayı, Zilkade ayı, Zilhicce ayı diye böyle isimleri böyle teker teker ifade edilmez ama haram aylar diye tabir edilen çok önemli dört ay var. O dört ayın birkaç defa Kur'an-ı Kerim'de yer aldığını biz biliyoruz Kur'an-ı Kerim'den. Ama bunların içerisinde Kur'an'la buluşturulmuş olma anlamında Kur'an-ı Kerim'in adını zikrettiği ve muhtevasını belirlediği, içini doldurduğu, adeta gecesini gündüzünü neredeyse tanımladığı, adını vererek e, detaylandırdığı ay Ramazan ayıdır. Öbürlere de haram aylar adıyla gönderme yapılır.
Tabii Ramazan.